Şimdi 3B profil komutunu öğreneceğiz. 3B profil komutu şuradan 2.5D'nin altından giriş yapabiliyoruz. Yani şu komut 3B profil veya şuradan solidcam veya buradan işlev üstüne sağ tuş dediğimiz zaman da hatırlarsanız buradan da giriş yapabiliyorduk. Şu komut 3B profil. Burada eğer şöyle bir parçanın üstünde şu şekilde bir eğriniz var ise, yani böyle bir iz düşme eğri yaptıysanız, eğer bu sizde aktif olmuyorsa şuradan gelip şu eğrileri göster seçeneğini aktif yapın. Bunu pasif yaparsam bakın oradaki eğri gidiyor. Aktif yaptığımda geliyor. Şimdi parçamızın sıfırını falan atadık. Bu parçamızın stok halini şu şekilde göstereyim ben size. Sağ tık göster dersem stok hali bu şekilde gelecek ve sadece şuraya şu hat boyunda, şu profil iz düşümü eğrisi boyunca kanal açacağız. Ve buradan da şu parçayı çıkarıp atacağız. Bunu nasıl yapacağız? Yani şundan bahsediyorum aslında. Şöyle gösterirsem katı simülasyonunu yaklaştım. Parçama bir kez dokundum. Renk değişti. Düşüreyim simülasyon hızımı da çalıştırdığım zaman şunu nasıl yapacağız? Ve hatta burada bilgisini gösterirsem eğer 3 ekseninde aynı anda hareket ettiğini görüyorsunuz bakın. 2,5 eksen komutları içerisindeyiz ama 3 ekseni aynı anda kullanıyoruz. Çünkü profilin ismi de zaten 3B profil. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Geliyorum buradan yeni bir komuta. 3B profil eğri. Eğrimde şu seçtim. OK. Bakın üste yansıttı bunu. Onayladım buradan. Takıma geldim. Takım olarak altılık küre bir takım kullanıyorum. Çift tıkladım, seçtim. Bilgisini girmiyorum. Sebebini söylemiştim. Seviyeler. İşimin üst düzlemi ve alt düzlemine hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Sadece diyorum ki derinliğine 3 mm diyorum. Sonra bakın derinliğe 3 mm dedim ama sol tarafta sağ tarafta farkındaysanız aşağı doğru ineceğini gösteriyor. Teknolojiye geldim. Buradan takım orta değil de sol telafi. Bakalım doğru mu? Yanlışmış. Ben çünkü içteki parçanın düşmesini istiyorum. O yüzden bunu sağ telafi diyebilirim veya şuradan geri döndür dediğim zaman da benim için yeterli olacaktır. Sonra kompansasyon açabilirsiniz isterseniz. Ben bu parça için kullanmayacağım. Sadece finish işlemi yapacağım. Finish yan adım sayım 1, aşağı adımlamamda 1 mm 1 mm olsun. Ve bağlantılara geldim. Herhangi bir işlem yapmıyorum burada. Hatta şunlara da yok diyorum. Ve hesapla dedim. Çalıştırdığımda Tosket simülasyonunda göstereyim ilk önce.
Bakın farkındaysanız burada 3 ekseni de aynı anda kullanıyor. Şekilde gördüğünüz gibi. Ama aşağı doğru patlatmadı. Sebebine bakalım. Ben patlatmasını istiyorum çünkü. Yani şurada 1 mm 1 mm aşağı insin. Derinliğimiz şu 3 mm idi. Ve hesapla. Tabii şunu kapatalım. Şimdi burada patlattı. Katı simülasyona girdiğim zaman bakın bir şey göstereceğim size şu anda. Şu üstte ben daha önceden bunu yapmıştım. Video biraz hızlı olsun da süresini çok uzun tutmayalım diye. Şöyle çıkarsam buradan bir önceki işin kutucuğunu işaretliyorum ve bunun yapıldığını görüyorum. Bakın altta farkındaysanız. Şimdi ben bu yapılmış iş bunun altı üstünde olduğu için ve ben bunun simülasyonuna girdiğimde, katı simülasyona geçtiğimde oranın daha önceden kesilmiş olduğunu görüyorum. Çünkü diyor ki solidcam bana, sen bu işi yaparken ben üsttekilerini çalıştırdım, bilgin olsun diyor. Eğer ben bu üsttekinin bu alttakine yansımasını istemiyorsam şunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu işin üstüne sağ klik yapıyorum ve diyorum ki alttan şuradan çizimi gizle. Ve gelip sonra bunun simülasyonuna girdiğimde katı simülasyonuna artık orayı görmüyorsunuz. Düşürelim ve çalıştıralım. Demek ki bu parçanın her tarafının et kalınlığı aynı değilmiş. Evet. Şu anda mesela bizim takımımız bakın tam olarak patlatmadı. Şurada kürenin radyüsleri kaldı. Burayı da şuradaki derinlikten derinliği 5, 6, 3 değil de 6 mm diyerek patlatabilirsiniz. Şekilde gördüğümüz gibi. 3B profil. Nerelerde kullanılır? Mesela formlu bir yüzeye yazı yazarken kullanabilirsiniz veya formlu bir parçanın etraflarında radyüsler varsa bunları dönebilirsiniz. Yine aynı şekilde buraya pah yaparken de kullanabilirsiniz. 3B profilin özellikleri bu. Şuradan bahsedelim. Buradaki geometrideki takımın sağdan mı soldan mı veya ortadan mı gezeceğini, yani buradaki aslında şu menü profil komutuyla tamamen aynı mantık. Burada kompansasyon yaptırabiliyoruz.
Eğer burada ben gelip orta seçeneğini aktif edersem bakın burada duvar eğimi orta, taban ve merkez diye seçenek çıkıyor. Eğer taban dersem takımın şöyle merkez dersem takımın tam merkezini dikkate alır. Taban dersem ise takımın yanını alır. Burada bir telaffuz problemi var. Taban dersem takımın yanını dikkate alır. Hangi yanını ise olduğunu görmek isterseniz hesapla deyip bunu simülasyon esnasında görebilirsiniz. Mesela hosket simülasyona geçelim ilk önce. Şöyle. Şu anda ortadan dolaştı. Yan dememe rağmen, taban dememe rağmen. Çünkü yan finish adımı girmedim ben buraya. Diyeceğim ki mesela 5 mm yatay geçişler ve yüzeye paralel. Bizim için yatay geçişler değil de yüzeye paralel daha uygun. O yüzden yüzeye paralel seçtim ve en sonunda tabanda finish istiyorum dedim. Ve hesapla dediğimde çalıştırırsam eğer yine aynı problem var. SP sıfırdan kaynaklanıyor. Peki merkez diyelim ve hesapla diyelim. Bunda problem yok. Gelişmişte hiçbir işimiz yok. Bağlantılardaki zaten şeyle tamamen aynı profil komutuyla. Hareket kontrolü ve çeşitli parametrelerden ilerleyen videoda bahsedeceğim. Şu anda bu komut için hiç alakalı bir menü değil çünkü. Sonra bu işinizi de gizleyip bir üstteki işinizi tekrar aktif hale getirirsiniz. Şuradan çizimi göster derseniz, kutucuğunu işaretlerseniz nasıl çalıştığını görürsünüz. Hatta simülasyona girelim. Kutu simülasyon. G kodu çıkar dediğimizde tabii bizim postumuz buna ayarlı değilmiş. Bir post eşleyelim o zaman. G kodunun bakın G2 kullanmış ve 3 ekseni de burada aynı anda hareket ettirdiğini görebiliyorsunuz. Bakın X, Y, Z, Radius ve F. İşte bir F değeri falan vermediğimiz için default ayarlarını almış. Şimdi çıkıyorum buradan. Buradan da çıktım.
Bu komutumuz bu kadar. Bir sonraki videomuzdaki konumuz nedir? Havuz. Görüşmek üzere.